Yok, gerçekten yürüyemiyoruz. Esnaflar kaldırımları kapattığı için yolları kullanıyoruz. Biz yollarda yürüdüğümüz için araçlarla sıkıntı yaşıyoruz. Hani araçlara yol veremiyoruz. Araçlar bize yol vermek zorunda kalıyor. Bu esnafların sağduyulu olması lazım. Kaldırımlara eşya bırakıyorlar. Biz kaldırımları kullanamıyoruz. Esnafların hani dükkanı bir depo olarak kullanmaması. Dükkanlarında alışverişini yapsın, dükkanda satış yapsın, kaldırımlarda eşyalarını kullansın ki insanlar kaldırımları kullanabilsin. Biz Vanlılar bununla meşhuruz, yolda yürüyoruz. Bizim böyle bir meşhur şeyimiz var. Yani bizim bu meşhur olmamızın nedeni nedir? Esnaflar kaldırımları kapattığı için yollarda yürüyoruz.
Yürüyemiyoruz. Nece yürüyoruz? Eğer eşya bıraksa, bir şeyler bıraksa, sebze bıraksa zaten kimse yürüyemez. Esnaf yani kendisi düşünmesi lazım. Zaten rızkı veren Allah'tır. İçeride de verebilir, dışarıda da verebilir. Yalnız rızkı Allah veriyor. İsterse kapıyı kapat, yine Cenab-ı Allah rızkını verir.
Ama vatandaşın kendisini bilmesi lazım, duyarlı olması lazım. Herkes dükkanın, esnafın önünü kapatmaması lazım.
Ekonomik durumu kötü. İster istemez oralara meşgul. Onlara bir şey demiyorum. Bir şey diyemem ben onlara. Normalde yasak. Ama belediye onlara da kaldırdı mı olmuyor. Yani oradaki insanlar orayla geçiniyor yani. Şimdi buradaki işportacılar falan onlar belki çocuklarının ekmeğini oradan sağlıyor yani. Valla ben büyük caddelerde olmasını istemiyorum ama küçük caddelerde, küçük yerlerde, dar sokaklarda insanlar eğer orada bir gelir elde edebiliyorlarsa iyi olur yani, öyle diyorum.
50 metre ötesinde zaten görseniz öğrenirsiniz. Yoldan yürüyüş araçlar geliyor. Kaldırıma çıkalım derken adım atamıyoruz. Yani her iki tarafta işgal. Yani yayalar da yani biraz zorluk çekiyoruz yürümekte. Yaşlarımız var. Kaldırımdan yürüyemiyor, caddeden yürürken araba çarpıyor. Neredeyse çarpmak üzeredirler. Zaten yani sebze almak isteyen veya eşya almak isteyen gelip dükkanda da alabilir. Yani gösteriş olarak yani gerek yok. İhtiyacı olan gider dükkanda da alır. Gerçekten bayağı zorlanıyoruz yürümekten. Nasıl bir gidip görseniz de zaten bellidir. Her iki taraf kapalı. Yaya o kaldırımları. Caddeden yürüyorsun, sürekli araçlar geçiyor. Ne kaldırımdan yürüyebiliyorsun ne caddeden yürüyebiliyoruz. Vallahi talebimiz bir an evvel önlemini alsınlar. Hem onlar için de bir imkan sağlasınlar hem yayalar için de.
Van'da en büyük sıkıntı kaldırımlarda yürümemektir. Şu an git bir Ulu Cami'nin önünü, Ulu Cami'nin böyle karşısı Japon pasajında tut Cumhuriyet Caddesi'ne kadar hepsi işgal edilmiştir. Adam kamyonla getirmiş, sebze yığmış kaldırıma kamyonla. Yani benim olan hakkımı gasp etmiş yani. Benim hakkımı gasp etmiş. Tabii arabanı geçen yerde yani En büyük de şey odur yani, tehlikedir. Yani her an bir araba çarpabilir. Bu yaşta bir insan sakatlanırsa iyileşmesi mümkün değil. Benim hakkımı gasp etmiştir.